Çok acıklıydı değil mi?
Ee, elim bir aşk hikayesiydi.
Fakat ben Viktor'a çok kızdım. Ne olursa olsun sevdiğine sahip çıkacaktı.
Bence Viktor ziyadesiyle haklıydı. Ben de olsam onun yerinde aynını yapardım.
Nasıl ya? Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Gerçekten öyle düşünmeyeyim mi?
Ha şimdi ben Liza, sen Viktor olsan. Ama neyse ne. Sana hayatta başarılar. Gerçi bu kafayla biraz zor ama.
Bir dakika, bir dakika. Songül, ne olduk şimdi biz?
Evet Yasin, ben de onu diyorum. Ne olduk? Neyiz biz şimdi?
Bir şey değiliz.
Başımı omzuna koydum. Mısır yedik. Salak kafam.
Oho! Senden de işimiz var güzelim be. Daha dur. Dün bir, bugün iki. Bir sinemaya geldik diye.
Ne umuyordun?
Hayır, yani bir şey beklediğim yok da ne bileyim ben. Gezeriz, tozarız, gönlümüzü hoş tutup geçip gideriz işte.
İyi. Siz gezip tozmaya devam edin o zaman memur bey. Ben an itibariyle hayatınızdan geçip gidiyorum.
<laughs> Songül, Songül bir dakika. Latife ettim.
Latife'nin de bir adabı olur.
Sen, sen kızınca burada bir gamze oluşuyor ya. Onu görmek için takıldım biraz.
Gülünce de oluyor.
Ee, tamam. Bir daha seni hiç kızdırmayıp hep güldürüp mutlu edeceğime dair söz verirsem barışır mıyız? Sevgilim.
Efendim?
Sevgilim diyorum. Sevgilim. Daha neyim olmak isterdin? Sevgilimsin sen benim.